Elazığ'da meslek lisesi öğrencileri depremde hasar gördüğü için yeniden inşa edilen veya güçlendirilen okullara malzeme üretiyor.
Yaptığımız sıra masalar Elazığ'da yıkılan okullara gidecek. Onların sırasını, masasını karşılıyoruz.
Elazığ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri ve öğretmenleri İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinasyonunda depremde hasar gören okullar için belirlenen liste doğrultusunda malzeme ihtiyacını karşılamak için harekete geçti. Öğrenciler ve öğretmenler sıra, masa ve dolapları yeni eğitim öğretim dönemine yetiştirmek için okulun atölyesinde yoğun bir çalışma yürütüyor.
Okullarımızın ihtiyacı olan tüm ders araç ve gereçlerini, atölye malzemelerini gece gündüz demeden çalışarak hızlı bir şekilde yetiştirmek için çaba ve gayret sarf ediyorlar. Burada çocuklarımız bu okulu, meslek liselerini tercih ettiğinde, özellikle üretime dönük okullarımızı tercih ettiklerinde burada hem döner sermayeden bir pay alıyorlar, evlerine katkı ve destek sunuyorlar. Hem de eskiden ara eleman denilen meslek liselerimiz artık aranan eleman yetiştiriyorlar.